Kendimle baş başa kaldığımda anlıyorum aslında en büyük savaşı yine kendimle verdiğimi. Geç fark ediyorum her ne kadar uğraşsam da kurmaya çalıştığım dengenin aslında en büyük dengesizliğini. Doldurmaya çalışırken içimdeki o kocaman boşluğu yeni boşluklar açtığım ruhumda. Korunaklı bulduğum limanın aslında okyanusun ortasındaki dalgalardan oluştuğunu geç fark ediyorum her bitişte. Kaybetmekten korktuğum insanı aslında hiç kazanmamış olmanın ürpertisi sarıyor ruhumu. Kaçtığım her korkunun ortasında çaresiz ve yapayalnız buluyorum kendimi. Benliğimde hissettiğim gücün geç fark ediyorum acizliğini. Değiştirmeye çalıştıkça kurtaramıyorum kendimi hissettiğim acının tekrarından. Mutluluk oyunları oynasam da değiştiremiyorum içimdeki hüznün gerçeğini. Hayatla ölüm arasında kurulu ince çizginin hep sınırında yaşıyorum benliğimi. Ne ağlarken fark edebiliyorum içimdeki ümidi ne de gülerken akan gözyaşlarımın hissettirdiğini. Ortasındayım sanki kocaman bir alevin, ne ateşin sıcaklığı yakıyor bedenimi ne de kaçıp kurtulmak isteği. Ne çok sevebiliyor ne de nefret edebiliyorum. Ne kaçabiliyor ne de bitirebiliyorum ruhumla bedenimdeki çelişkiyi. Hapsolmuş bir bedende yaşıyor ruhum özgür. Hayatla ölümün iç içe geçtiği bir alemde, iyi ile kötünün sırdaş olduğu bir düzende, bir gelgitlerim, bir ben ortasındayım yine yapayalnız kalabalık bir güruhun içinde. Öyle çaresiz, öyle yalnız, öyle korkuyorum ki kaybetmekten, her şeyi sileyim bu defterde. Ne yazan bilir ne de silen defterdeki yazının kaç harf kaç hece olduğunu. Ne seven bilir ne de sevilen hayatımdaki yerimi. Sadece Yaradan bilir yarattığı sevginin acziyetini.